Ablalar şey yapıyor, kırıyor, sen diziyorsun.
Ben diziyim. Hanımdan gelin kırıyorum da ben diziyim.
Abla kaç yıldan beri yapıyorsun?
Kaç yıldan beri, on beş yaşımdan beri yapayım tütünü.
Kaç yıldan beri Cafer dayı tütün yapıyorsun?
elli seneden beri yapıyoruz işte. Özcan.
Bu işin uzmanısın artık değil mi?
Öyle sayılır garip biz canım.
Tabii.
Bırak, biz de yaşlayıp bıraktı Özcan. Biz bırakamadık.
Tam on beş yaşımdan beri tütün yapayım.
elli seneden beri elli.
elli seneden beri değil bak.
Bir ara verdiniz değil mi siz bir şeyde?
Hiç
Hiç ara vermedik.
Hiç ara vermediniz mi?
vermedik, hiç, hiç vermedik biz. Ara veren oluyor ama biz vermedik ana.
En fazla kaç ton yaptın?
iki ton üç yüz kilo.
Bu sene fiyatlar biraz daha iyi değil mi?
Ha iyi. üç yüz beş lira işte sözleşme, anlaşma.
Bir tek canım var, o da Allah'a emanet. İşte ha böyle çalışıyoruz.
Dönümden ne kadar alınır tütün en fazla?
yüz elli iki yüz lira alınır yani. iki yüz elli alınır oluyor. yüz elli, yüz elli kilo alınır yani tüpten.
Bir tona yaklaşırsın yine değil mi?
Ha işte sekiz dokuz yüz kilo bir ton bilemedim.
Aha.
Tabii. beş dakikada bir karı kırılıdır ya işte. İyi.
Tütünden emekli oldun.
Ya. Olduk olduk. Allah'a şükür.
Zor iş ama yapacak bir şey yok.
Ya bizim ne yapacak alem boşta mı duramıyor Özcan ya?
Tabii.
Ha, beş kuruş kazanı istem.
Ama yine de şey, traktörünü almışsındır, evini yapmışsındır.
Ya hepsini hepsini yedik. Bereket versin yani tütün bundan çok ekmek yedik.
Değil mi? Tütünün dibi canım avır gider.
Evet.
Üstü yoğuz olur kalan.
İlk kırım lan bunlar.
İlk kırım bu.
Çok güzel tütünler değil mi?
Öyle olmasa köyün çok dolu burada.
Bir de yine bir de yine. Özcan ana kırım var ya o güzel kaçar. Az bunlar aşağıda almaz zor oluyor.
Toplamda bu sene kaç dönüm demiştin?
İşte alt, altı dönüm falan vardır ya.
Dip dip. Bu avır gider.
İlacımış kadar bundan masraflı da tütüne o da ilaç gitmiyor.
Tabii.
Şimdi var ya
Eldiven de kullanmıyorsun hiç.
Aa, kullanmam.
para da peşit Özcan. Eskiden param var ya.
Bundan sonra ne olacak bu, bu aşamadan sonra?
İkinci kırım işte, ana kırımı. Cafer abin dizi biz kırıyız kırıyız.